Sevgili hemşehrilerim, değerli kardeşlerim, hanımefendiler, beyefendiler, sizleri en kalbi duygularımla, muhabbetle, hasretle selamlıyorum. Bugün sadece Rize'miz değil, bütün Karadeniz'imiz, Türkiye'miz ve bölgemiz için önemli bir temel atma töreni vesilesiyle bir araya gelmiş bulunuyoruz. Asırlık bir beklentiyi, nesillerin umudunu, heyecanını, bu bölgede yaşayan herkesin yüreğini saran bir projeyi, OVİT tünelini hayata geçirecek ilk adımı işte bugün burada hep beraber atıyoruz. Aslında ben bildiğiniz gibi temel atma törenlerine gitmem. Açılış törenlerine katılırım. Ama bu tören anlamlı olduğu için bunun temel atmasında da birlikte olmayı, beraber olmayı özellikle arzu ettim. Bu tünelle ilgili çalışmaları temel atma seviyesine kadar getiren tüm kurumlarımızı, bakan ve bakanlığımızın mensuplarını özellikle tebrik ediyorum. Tünelin yapım işini üstlenen yüklenici firma Makrol'a başarılar diliyorum. Tünelin inşasında görev alacak bütün mimar, mühendislerimize, işçilerimize şimdiden teşekkür ediyorum. Temelini atacağımız OVİT tünelinin şimdiden ülkemize ve milletimize hayırlı olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Değerli kardeşlerim, Başbakanlığım dönemindeki istisnai temellerden bir tanesi dedim. Çünkü bu temelini atacağımız proje sıradan bir ulaştırma projesi, yol kısaltma projesi değil.
OVİT Tüneli Rize'yi ve bütün Karadeniz'i, Kuzey Kafkasya'yı, Doğu ve Güneydoğu Anadolu'ya, oradan Orta Asya ve İran'a bağlayacak önemli bir ulaşım güzergahının en kritik geçişini oluşturuyor. Karadeniz sahil yolunu İkizdere üzerinden İspir'e, oradan da Erzurum'a bağlayacak bu önemli ulaşım güzergahı ticaretten turizme kadar her alanda bölgenin potansiyelini harekete geçirecek stratejik bir projedir. Bu güzergah Karadeniz'i Erzurum'a bağlayan diğer alternatif yollara onlarla mukayese ettiğimizde Ovit Dağı geçidinin yılın büyük bölümünde kar yağışı ve çığ sebebiyle, çığ tehlikesi sebebiyle kapalı kalmasından dolayı etkin şekilde kullanılamıyor olmasından dolayı bu çok büyük önem arz ediyor. Bugün temelini atacağımız OVİT Tüneli tamamlandığında İkizdere İspir yolu artık inşallah yılın on iki ayında üç yüz altmış beş gün açık kalacak. Ve tabii yollarımız da artık ne olacak? Tamamen duble yol olacak. İki gidiş, iki geliş. Hazırız değil mi? Büyük bir aşkla, büyük bir heyecanla inşallah OVİT tünelimizin gördüğünüz gibi şu anda temel atmasına başlıyoruz. Allah kazasız, belasız, planladığımız gibi zamanında tamamlamayı bizlere nasip etsin. Bu dua ve temenniyle şimdi butonlara basıyoruz. Şöyle İkizdereli İsmail Bey nerede? Kahraman. Evet, siz de İkizderelisiniz, eski bakanımızsınız. Evet. Hazır mıyız? Ya Allah! Bismillah.
Evet. Hayırlı olsun. Şimdi de pastamızı keselim bakalım.
Evet beyler, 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 beyler. Alo, bu tarafa. Alo. Ön tarafı kapatmayın. Biraz daha içeri, biraz daha içeri.
Değerli konuklar, Başbakanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan, O